Merhaba gençler, hoş geldiniz. Türkçe kitabımızın MEB yayınları 64. sayfa arkadaşlar ile 67. sayfa arasındaki Vatan Sevgisi adlı 120 adlı dinleme izleme parçası bir film var arkadaşlar. Vatan Sevgisi ile ilgili onun ile ilgili hazırlık çalışmaları ve etkinlikleri beraber yapacağız. Önce iki tane hazırlık sorumuz var. Birinci soru ne diyor? Vatan sevgisi ile ilgili araştırdığınız bir şeyi arkadaşlarınızla paylaşınız. Yani bir şiir yazın diyor def defterinize arkadaşlarınızla paylaşın. E şiir şu vatan şiiri adlı. Tabi internette çok sayıda bulabilirsiniz. Yazdım. Siz de isterseniz bunu durdurup videoyu yazabilirsiniz. İkinci soru. Mehmet Afik Ersoy'un Allah bu memlekete bir daha istikrar marşı yazdırmasın. Sözüyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Anlatınız. Tabii ki bu söz çok manidar yani Mehmet Akif Ersoy bu sözüyle vatan bir daha böyle kötü günler yaşamasın, hiç kimse de böyle bir marş yazmak zorunda kalmasın demek istemiştir. Ben de aynı şeyi düşünüyorum ve bir daha böyle kötü günler yaşamayalım diye yazdım. Sanırım siz de aynı fikirdesiniz arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'la Allah bir daha istiklal marşı yazdırmasın değil mi? Evet yazdırmasın. Ee, siz durdurup yazın arkadaşlar e, bu ikinci cevabı ya da birinci cevabı da yazabilirsiniz. Ben bir sonraki etkinliğe daha doğrusu birinci etkinliğimize doğru iniyorum. Siz bunu bitirip gelin. Birinci etkinliğimizde e, izleyeceğiniz filmle anlamlarını bilmediğiniz kelimeleri aşağıya not alınız. Daha sonra Türk Dil Kurumu'ndaki sözlükte kontrol edin. Önce tahmin edin sonra Türk Dil Kurumu'na kontrol edin. Ya yani 3-4 tane kelime var zaten bilemeyeceğiniz. Tüme, ihtimam ve zatüre. Zatüre biliyorsunuz bir hastalık. Tümen ise askeri bir birliktir. Askerlikte bir asker grubunu ifade eder. Tahminim öyle yazdım. Tabii ki Türk Dil Kurumu'nda baktığınız zaman farklı bir şey de görebilirsiniz. İhtimam, bir şeyin yani bir işin, bir şeyin iyi yapılması için gösterilen dikkat ve özendir arkadaşlar. Zatüre ise üsütmeye bağlı olarak, ortaya çıkan çok kötü bir akciğer hastalığıdır. Evet, zatüre bir akciğer iltihaplı, öksürüklü bir akciğer hastalığıdır. Onları da ekleyebilirsiniz. İltihaplı, öksürüklü, üşütmeye bağlı, genellikle üşütmeye bağlı bir akciğer hastalığıdır diyebilirsiniz sevgili gençler. İkinci etkinlikte beş tane soru var. Bu soruların metinde göre cevaplayınız diyor. Metin de dinleme metni arkadaşlar zaten. Birinci sorumuzun cevabı, babasına karşı çıkıp odayı terk etmiştir. Mesela cepheye, cephane taşımasını istemeyen babaya oğlu nasıl tepki vermiştir? Odayı terk etmiştir. İkinci soru, çocuklar yola çıkmadan önce yapılan hazırlıklar nelerdir? Çocuklar sağlamca giydirildi, bazı çocuklar tüfek verilip talim yaptırıldı. Yolculuk için planlar yapıldı. Üçüncü sorunun cevabı. Duygu ve düşüncelerinize göre bu soruyu siz cevaplayabilirsiniz. Çünkü oğlunu cepheye göndermek istemeyen baba yerinde siz olsaydınız nasıl davranırdınız diyor arkadaşlar. Siz ne yapardınız? Siz de göndermek isterdim derdisiniz ya da hayır ben oğlumu göndermek istemem diye cevap yazın lütfen buraya da. Dördüncü soru, duygu ve düşüncelerinize göre cevaplayınız yine diyor. Ne diyor? Bakın vatanımız için hangi fedakarlıklar yapabilirsiniz? Anlatınız. Mesela şunu yazabilirsiniz. Seve seve canımı veririm, bütün çocuklarımı feda edebilirim, bütün malımı mülkümü feda edebilirim diye yazabilirsiniz. Beşinci soru, vatan konulu bir filmi çekecek olsaydınız filmde nelere vurgulamak isterdiniz? Anlatınız. Filmde vatan sevgisi, kahramanlık şöyle yazayım, göre soruyu cevaplandırınız diyor. Ee, şöyle dur bir saniye yazayım şuraya arkadaşlar bunun cevabını. Ki Film çekseydim Ne diyor? Konu bir çekseydi olsaydı filmde neleri vurgulamak isterirsiniz? Vatana, can feda edilir vurgusunu yapardım Evet vurgusunu yapardım. Evet arkadaşlar film çekseydim vatana can feda edilir vurgusunu yapardım şeklinde cevaplandırdım 5. soruyu. Diğer soruları siz e, yapabileceğiniz fedakarlıkları ve çocuğunuzu askere gönderip göndermeme konusunda kendiniz yapabilirsiniz. Evet e, bir sonraki e, etkinlik arkadaşlar e, 65. sayfaya giriyor sanırım. Bakalım. Üçüncü etkinlik. İzlediğiniz 120 filminde çocukların Mehter Marşı ile cepheye uğradığında sonraki sahnede sözlü olmayan bazı mesajlar var. Bu mesajlar hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. Evet. Sözlü olmayan mesajlar hakkında neler düşündüğümüz soruluyor burada. Sonraki sahnelerde çocukların zorlu kış şartlarında yürüyüşlerini izliyoruz. Bu sahneler Cumhuriyetimizin yolculuğu gibidir. Genç Cumhuriyetimiz aynı o çocuklar gibi zorlu bir yolculuk içerisindedir o çocuklar gibi azimle ve inançla yoluna devam etmektedir diye yazabilirsiniz. Tabii ki daha farklı şeyler de buna ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet bu sayfamız bitti. Bir sonraki sayfada görüşelim. Siz burayı durdurup bitirin. Peşimde diğer sayfaya gelin beraber yapalım. Hadi bakalım. Evet gençler geldik 65. sayfaya Türkçe kitabımızın burada bir metin var metini noktalama işaretlerini dikkat ederek okuyunuz metin bir e, mektup arkadaşlar mektup yazılmış bunu okuyup aşağıda hangileri var hangileri yok işaretlememiz isteniyor hangileri yukarıda metinde görülmektedir yanlarına çarpı işareti koyunuz diyor. Hitap ifadesiyle başlamıştır. Evet canım kardeşim diyor değil mi arkadaşlar? Pardon canım ağabeylerim diyor. Metine uygun bir başlık var mı? Hayır başlık yok. Sağ üst köşede tarih yer almış mı? Evet tarih var. Uzaktaki biriyle haberleşmek için mi yazılmıştır? Evet doğru. Yazıldığı yer belirtilmiş midir? Evet belirtilmiştir. Serik Antalya diyor çünkü değil mi? Bir sonraki sorumuz. var. Bunu yaptıysanız, yukarıdaki özelliklerini işaretlediğiniz metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Zaten mektup olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Türü mektuptur. Son etkinliğimiz 65. sayfada. izlediğiniz film askerlerimize cephe cephane taşıyan çocuklardan biri olduğunuzu hayal edin diyor. Defterinize yukarıda okuduğunuz metnin özelliklerine uygun bir metin yazınız. Şöyle bir şey Tarih attık önce 21 10 2023 bugünün tarihi yani bu tarihte yaptım ben bu videoyu. Canım kızım kızıma yazıyorum ben askerdeyim. Bugün yolculuğumuzun beşinci günü hava soğuk olsa da birbirimize yakın yürüdüğümüz için hiç üşümüyoruz. Arada birbirimize, birbirimizle şakalaşıp moralimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Yolculuğumuzdaki tek sorun vahşi hayvanlar. Arada kurt sürüleri önümüzü kesiyor. Mehmet Çavuş sağ olsun iki el tüfek atıp sürüyü kaçırıyor ama geceleri kurt ulumaları hepimizi tedirgin ediyor. Şükür hepimiz iyiyiz. Sağlıklarımız yerinde. Bir tek hasretlik ol, bir de hasretlik olmasa seni, anneni çok özledim. Her gece rüyamdasınız. Ama vatan görevidir. Katlanmak boynumuzun borcudur kızım. Kendine ve annene iyi bak. Beni merak etmeyin. görevimiz ya yerine getirip bir an önce yanınıza geleceğim gelmesem de can vatan sağ olsun baban ziya şeklinde yazdık. 65. Et, so, e, sayfayı burada bitirdik. Bir sonra siz bunu durdurup yazın. Bir sonraki sayfada buluşalım arkadaşlar. Ben bir sonraki sayfayı sizler için çözmeye gidiyorum.